O, K, U ve L markalı 4 ayrı mikroskop ile aynı büyüklüğe sahip 4 farklı mikroorganizma incelenecektir. Deney için gerekli hazırlıklar tamamlanmış ve mikroorganizmaların mikroskop ile kaç katı büyüklükte gösterildiği aşağıdaki gibi not edilmiştir. Buna göre mikroskopların büyütme oranları arasındaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? O mikroskobuna baktığımızda 8 üzeri 20 yazıyor arkadaşlar. 8 sayısı 2'nin 3. kuvvetidir. Üzerinde 20 var. Üstün üstünü çarptığımızda 2 üzeri 60 olur. K'ya baktığımızda 25 üzeri 30. 25 sayısı 5'in karesidir. Üzerinde 30 var. Üstün üstü yine çarpılır. 2 çarpı 30'dan bu da 5 üzeri 60 oldu. 81 sayısı 3 üzeri 4. Üzerinde 15 var. 4 ile 15 çarptığımızda 60 olur. 3 üzeri 60. 32 sayısı 2'nin 5. kuvveti. Üzerinde 12 var. Üstün üstünü çarparsak 2 üzeri 60. Dikkat ederseniz ifadelerin kuvvetleri birbirine eşit oldu arkadaşlar. O zaman tabanlarına göre sıralama yapabiliriz. Burada tabanı 2 olan 2 tane var. Dolayısıyla O ve L birbirine eşittir arkadaşlar. Bunlardan sonra küçük olan 3 var. Bu da U. Sonra tabanı 5 olan en büyük, bu da K. Cevabımız C seçeneğidir.